Efendim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Emine teyze.
Efendim?
Nasılsınız?
Siz Bünyamin Çiftçi misiniz?
Evet, evet.
Ay çok sağ olun başkanım. İyiyiz çok şükür.
Allah iyilik versin.
Evde oturuyorum. Belediyeyi aradım. Geldiler, maaşımı çektirdim.
Biz sizin hizmetinizdeyiz.
Ay böyle aramanız moralim yükseldi gerçekten.
<laughs> Hay Allah razı olsun sizden.
Her şey gönlünüzce olsun.
Amin inşallah. Allah'a emanet olun.
Eksik olmayın başımızdan.
Sağ olasınız.
Sağ olun.
Hayırlı günler diliyorum.
Ben de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam canım.
Musa Bey'le mi görüşüyorum? Bünyamin Çiftçi ben.
Evet, evet.
Arkadaşlara not bırakmışsınız, talepte bulunmuşsunuz. İhtiyacınız giderildi mi?
Evet, Allah razı olsun. İyi ki varsınız başkanım.
Siz iyi ki varsınız. Büyüklerimizi korumak zorundayız.
Allah razı olsun.
Bizim vazifemiz.
Allah razı olsun.
E, sizler tertemizsiniz. Allah sizden razı olsun. Bizim size ihtiyacımız var.
Sizden de razı olsun.
Dışarıya çıkmayın, evde kalın. İhtiyacınız olduğu zaman bu telefonları rahat bir şekilde hiç çekinmeden gece bile bir ihtiyacınız olduğu zaman lütfen arayın. Biz sizin için çalışıyoruz. Sizin hizmetinizdeyiz.
İyi ki varsınız başkanım.
Bu süreçte de biz üç vardiya kurduk. Günün yirmi dört saati sizin emrinizdeyiz.
altmış dokuz yaşındayım. Dışarı çıkamıyorum.
İsminiz ne amcacığım? İsminiz ne?
Şerif Taş.
Şerif Taş. Şerif amcacığım buyurunuz.
Maskeyle kolonya istiyorum. Dışarıda çıkamıyorum. altmış dokuz yaşındayım.
Maske ve kolonya. İnşallah arkadaşlara e, maske ve kolonya talebinizi ileteceğiz. En kısa zamanda gün içerisinde size maske ile kolonya gelecek inşallah Şerif amca.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.